Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu rehberde yeni gelen Padix adası 270 AP'lik slotu sizlere göstermeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar, AP'mi yettiği kadar girip bir bakacağız nasıl bir yerde. Şimdi bu adaya girmeden önce öncelikle şuradaki Korsan Adası'nda gelen ürün satıcısında şuraya geldiğiniz takdirde genel ürün satıcısında şurada mutant loa çiçeği ve mutant loa çiçeği nörtleştirici var. Şimdi mutant loa çiçeği ile nörtleştirici yapabiliyorsunuz. Bunun fiyatı 1 milyon 200. İstediği malzeme yüksek konsantre bitkisel içecek 20x, ateş boynuzu 35x, umutsuzluk izi 70x. Basit kimyayla yaptığınızda nörtleştirici elde edebiliyorsunuz. Yani elinizde malzeme varsa 1-200'den alıp bu nörtleştirici yapabilirsiniz. Peki bu nörtleştirici ne işe yarıyor? Bu nörtleştirici arkadaşlar bu slotların içinde Padix adasındaki bu 270 AP'lik slotlar şimdi bir tane yeni çiçek geldi. Yani adada açtı. Bu slotlar bunun içindeki o otu çekerek kafayı bulup güçleniyorlar. AP'si, DP'si artıyor ve süper armor, cephe savunması bunlar filan işlemiyor. Sizi geri ittirebiliyor, düşürebiliyor yere. Bu bitkiye, slotların yanındaki bitkiye nörtleştirici verip AP, DP'yi ve süper armor filan bunları etkisiz hale getirip slotu daha rahat kesebiliyorsunuz. Ha yok, benim AP'm zaten 280-290 AP, DP'm de bu kadar. Benim için gerek yok, ben girer keser geçerim diyorsan da bunu da yapabilirsin. Ama nörtleştiriciyi bu etkileşime geçip o kavanozlara verdiğiniz takdirde etraftan yılanlar geliyor. Bu yılanlardan düşük bir ihtimalle yeni hipnoz küpe düşüyor arkadaşlar. Bir de beyaz altın para düşüyor, onu da göstereceğim. Hipnoz küpe aynı çöldeki çağrı harabelerindeki çağrı muhafız şeyi gibi düşünelim. Yüzüğü gibi düşünelim. Sadece DP veriyor. Yani mesela Piri'de isabet oranı 2, DP 5, kaçınma oranı 5, ağırlık 40 ve ekstra bir özelliği yok. Bu pene kadar bastığınız takdirde arkadaşlar 20 DPS oluyor. Yani 20 DP, kaçınma oranı 15, hasar azaltma 5, isabet oranı 12 olarak değişiyor. Hipnoz küpenin. Yani DP build yapanlar için bence baya güzel bir item. Ben şimdi size içeride o slotlarda göstermek için şuradan bir İki tane alayım, kenarda dursun. Bilmiyorum, belki kesemeyebiliriz bile. Oraya girip bakacağız. Ve genel ürün satışının yerisi hemen şuradaki adanın, Padix adasının hemen karşısında şurada genel ürün satıcısı var. Buradan gelip satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ekstra bir de görev var. O görev serisini de bu videoda hep beraber yapacağız. Görev serisi de ileride adanın orada, NPC'nin orada başlıyor. Hemen karşı tarafa geçeyim ben. Oradan başlayalım. Şunu şöyle T'ye bırakırken size şeyi de göstereyim. ESC düşen eşya. Neredeydi? Padix adası. Gördüğünüz gibi. Mavi mercan küpe bu taraftan düşüyor. Hipnoz küpe o mağaradan düşüyor arkadaşlar. Şurada kadim beyaz altın para var. 43K değerinde. Tabii bunları Valencia'ya eğer buraya sürekli dönen arkadaşlar varsa kadim beyaz altın paraları atmasın, biriktirsin. Sonra gider satar şeye. Valencia falan satar. Eğer ticaret levelinde yüksekse daha da yüksek bir fiyata bunları satabilirsiniz. Şimdi buraya geldik. Ben gemiyi bırakalım buraya. Gemiyi bıraktık arkadaşlar. Şurada lavine var. Gördüğünüz gibi. Şimdi tıklayalım buna. Padix Adası'nda tuhaflaşan Serdümen korsanları. Görevi alalım. Sohbette bir şey demiyor. Şimdi tıklayalım. Ha, bizi oraya mı gönderiyorsun? Yapalım o zaman ya gençler. Ben şöyle gidip gidip geleyim. En son buranın içine gireceğiz zaten. Görev sesini bir yandan yapmış oluruz. Hemen bir oraya gidelim. Karşıya geri. Evet, geldik NPC'ye. Konuştuk. Mutant Loa çiçeği mi? Evet paşam. Hemen yanındaki genel ürün satışıyla konuşuyoruz. Tamam diyoruz. Görev. Dünyada bedava yok. Ne diyor bize? 10G külçe ver. Hemen dövizciye gelelim. Döviz değişimi. Bir tane 1 milyonluk külçe alalım. Verelim. Sağ olasın. Nörtleştirici yapmak için kimyagere diye bir görev var. Aldık görevimizi. Ne dedi? Vay! Yani şu adaya girecektim. Bana yaptığınız işkenceye bakın ya.
Şimdi size de bu görevi yapacağız dedik. Yapmasak yalan olur. Gidelim yapalım bari. Evet, kimyagere geldik. Bakalım ne diyor bize.
You seem to have something more than meets the eye.
Mutant doğa çiçeği ve kara enerji.
Alchemy has a deep meaning. It's not easy to reach that depth.
Mutant doğa çiçeğini ver. Al.
Do not reside long in a place where
Görev mutant doğa çiçeği nörtleştiricini üretme.
disaster is beginning.
Direkt oldu.
Many people are dying. The disaster must be stopped.
Bitti mi, bu kadar mı yani? Bize bir tane daha nörtleştirici verdi. Görev burada bitti.
You seem to have something more than meets the eye.
Yani gençler, bu görevi yapmasanız da olurmuş ya. Çiçek alıyorsunuz, geliyorsunuz kimyagere nasıl üreteceğinizi filan söylüyor bu. Başka hiçbir olay yok. Neyse. Şimdi geldiğim bu kadar yolu bir daha geri gideceğim. Sonra slotlara gideceğiz. Hadi bakalım gidelim oraya. Evet arkadaşlar, isterseniz buradan şurada bir tane nehir var. Nehirden geminizle içeriye girip direkt slotların dibinden çıkabilirsiniz. İsterseniz geminizi şuraya koyup buradan çıkıp hemen giriş şu kısımda. Ha, burada birisi var hatta. Buradan içeriye dalacağız. Tabi dalmadan önce ben kendime bir destek falan alayım. Bunlar basit moblar. Şöyle kendime bir 30 şey alayım. HP alayım biraz. Villa parçameni saatlikte bundan. Tamam. Petler acıkmış. Petleri açalım da onları da şöyle yapalım. Tamam. Başka basit kron yemeği. Canavar iksirim var mı? Dev iksirim var. Canavarım yok mu? 10 tane al. Belli de basalım. Şuradan içeriye doğru bir girelim bakalım.
Bu arada güçlenmiş yaratıklar normal yaratıklarla aynı arkadaşlar. Evet. Şimdi şu şeylerden var mı? Önce bir ona bakalım. Şunlar dediği direkt şey mi, envanterden mi basacağım acaba? Yok, envanterden basamadım. Bunu şuraya koysam slota. Bir sen müsaade edin. Yok, koyamıyorum. Bakın üstünde yazıyor. Mutant doğa çiçeği tarafından zehirlenmiş. Çöpün fiyatı 15K arkadaşlar. Yani şu ha delireceği zaman bir bildirim geliyor. Bildirim geldiği zaman veriyoruz. Verdim. Nerede yılanlar? Yılanlar yok. Gelin bakayım buraya. Bir tane küpe düşer mi? Şurayı da keseyim. Şeyi bitireyim burada ya. Videoyu uzatmayalım daha fazla. Bir bildirim geliyor arkadaşlar. Çanağını orada keserken. Eğer hemen çanağa onu vermezseniz yaratıklar daha da deliriyormuş.
Şunu da öldüreyim. Karakteri şöyle bir kenara çekelim, bize saldırmasınlar. Evet arkadaşlar. Dedim 349 tane çöp kastık. Daha yeni geldik. Agris falan da açık değil. İkişer beşer atıyor çöpleri. Arada da direkt 955 gümüş para, 600 gümüş para falan atıyor. Yaratıklardan 900. 7'şer atmış çöpü, 5 atmış, 2 atmış. Karate zırhımız, silahımız var. Yani şu şekilde. Kadim ruh tozu. Yani Agris'le açıp yapılır mı bilmiyorum. Şeyin fiyatı ne kadar olacak? Hipnoz küpesinin pazara atılmış mı? Hatta bir bakalım. Pazara da düşüren yoktur yani atmak için. Birisi attığı zaman fiyatı belirlenecektir. Düşen eşyadan fiyatına baktığımızda ne gösteriyor ona bir bakalım. 86 milyondan fiyatı başlar diyor. Muhtemelen bunun fiyatı 86'da kalmaz, daha da artar. Düşüren kişiler bunu maksimumdan satmaya başlar. Evet. Şöyle bir kadim beyaz altın para videonun başında söylemiştim arkadaşlar. Buradan düşüyor. Çöpün fiyatı 15K. İki kişilik partiyle daha seri bir şekilde dönebilirsiniz. Benim AP'm DP'm 274'e 335. Bu yeri elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. DP build kasan arkadaşlar için güzel bir takı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet.